Eğer gece siz çalışırken odanıza kelebekler doluyorsa sakın gece yatmadan önce penceremi kapatmayayım da kelebekler dışarıya çıksın diye uğraşmayın. Neden diye soracak olursanız <laughs> İrlanda'da sabah pencerenizi açtığınız zaman bütün kelebekler otomatik olarak dışarı çıkıyor. Hiç anlamadım ama çok eğlenceli. İyi seyirler. Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Intro cümlesini lütfen komik seçerseniz çok memnun olacağım. Otobüse bindim, otobüsten indim veya bana İngilizce öğretir misin gibi şeyler değil de. Yani her şey olabilir. Örnek olarak veriyorum sadece. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar yeryüzünde sizin kadar yalnızım olabilir. Veya dam üstünde uneler, dombul tombul memeler yazabilirsiniz. Intro yazın, iki nokta üst üste koyun. İstediğinizi yazın arkadaşlar. Ama yani şey yazdığınız zaman örnek olarak veriyorum işte otobüs bileti alın, Dublin'de taşıma sistemleri nasıl olacağını göstereceğim gibi bir şey yazdığınız zaman benim onu göstermem lazım. Yani daha böyle komik bir giriş cümlesi gibi bir şey olacak o ya. Çok öyle üzerinde durabileceğimiz bir şey değil. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Diğer bir yandan henüz kanalıma abone olmadıysanız şiddetle size kanalıma abone olmanızı da tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bir iyi haberim bir de kötü haberim var. İyi haberimi burada, <laughs> kötü haberimi başka bir yerde vereceğim. İyi haberim, beni biraz önce iş yerinden aradılar. Dediler ki bugün yani cuma ve cumartesi günleri çalışabilirsin ni dediler. Beni çalışmaya çağırdılar. Bugün oraya gideceğim. Akşam saat 12.30 1'e kadar açık olduğunu söylediler. Bugün ve yarın için. Yani cuma ve cumartesi günü saat 6'dan 12.30'a kadar 6 saat çalışacağım. Yarım saatte orada araları var. İşte 6-6,5 saat 2 günden 12 saat 0 saatten iyidir. O yüzden bir tık mutlu oldum. Ama diğer haberim birazcık sizi üzebilir. Onun için bu hafta yani bugün ve yarın çalışacağım iş yeri saat 12.30'a kadar açık olacağını söyledi menajerim. Ancak şöyle bir durum var. Bu menajerler genelde birkaç hafta sonrasını görebiliyorlar. O yüzden şöyle bir şey söyledi bana telefonda. Bizim bu hafta mekanımız saat 12.30'a kadar açık olduğunu söyledi. Ancak önümüzdeki hafta mekanın saat 11'de temizliğinin yapılıp boşaltılmış olması gerektiğinden bahsetti. Bu ne demek arkadaşlar? Bilginiz olsun, bu adamlar kapatma saatlerini uzatacakları yere geriye çekmeye başladılar. Bu işin sonu hiç iyiye gitmiyor. Benden size söylemesi. Şimdi kimi arkadaşlarımız oradan kızıyorlar. İşte bu bilgilere nereden eriştin, bunları ne yaptın, ne ettin diye. Önümüzdeki hafta hepiniz göreceksiniz. Ben size şimdiden söylüyorum. Benim mekan normalde saat 12.30'a kadar açık kalıp İrlanda'nın en geç kapatan mekanlarından bir tanesi. Ve bu mekanın menajeri bana bugün size de dediğim gibi 11'e önümüzdeki hafta kapanma süresini temizlikle beraber herkesin mekanı terk etme süresini 11'e çekeceklerinden bahsetti. Ben size bilgisini vermekle mükellefim. Ben size bilgisini veriyorum. Siz ne yapmak istiyorsanız onu yapmak size kalmış. Ben size söylemedim demek istemiyorum daha sonrasında. Evet arkadaşlar, işten yeni çıktım. Şu anda da eve doğru gidiyorum. Söylediklerimde haklıymışım. Konuştum adamlarla. Önümüzdeki hafta saat 11'de mekanı kapatacaklarını söylediler. Saat 11'de mekanı kapatacaklar demek şu oluyor. 9'da yemeği kesecekler.
10'da içki servisini bırakacaklar. 11'de mekan komple kapanacak ve hiç kimse içeride kalmayacak. Ayrıca bugün okulumdan da mail geldi. Onu da işteyken gördüm. Okuldan gelen mail şu. Biz normalde 10 Ağustos pazartesi günü okula geri dönecektik. Okul şu anda 3 hafta daha okulun açılmayacağını, 3 hafta daha 31 Ağustos'a kadar açılma tarihini ötelediğini belirtiyor mailinde de. Aynı zamanda Dublin'deki İngilizce eğitim veren İngilizce dil okullarının %95'te şu anda kapalı. Ben size bilgisini vereyim. Birçok arkadaşlardan mesaj alıyorum. İşte biz vizeye başvurduk ne olacak? Şunu yaptık ne olacak diye. Vallahi açıkça söyleyeyim, bu durumun sanırım ikinci ayağı geliyor gibi. Bölüm 2'ye hazırlıklı olmamız lazım. Zaman gösterecek. Ben size gün be gün bildiklerimi aktarıyorum. Bilginiz olsun. Ondan sonra biz duymadık demeyin. Ben size elimden geldiğince söylüyorum. Şu anda da saat gecenin vallahi 2.30'u. Bak saat 2.30. Saat 2.30 şu anda. Ümit ediyorum ki gösterebilmişimdir. Ne kadar göründüğünü de bilmiyorum. Eve gidip daha uyuyacağım. Daha bir yarım saat daha yolum var. Beni şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarınki programımızda tekrar görüşünceye kadar şimdilik hepinize iyi geceler dilerim. Hoşçakalın efendim. Bay bay.